Şimdi ustacığım, taklitler aslını yaşatır.
Evet.
Eskiler güzeldir. Ha, isteyen şu şekli söyler, isteyen bu şekli söyler. Ha, şu şekli söylene, şu şekli söylene karışma hakkımız yok.
Şu şu şekil, bu bu şekil.
Ama lakin kurban olduğum şu şekilde söylüyor, o da şu şekil söylüyor. Ha, ama biz şu şekil söyleyeceğiz. Baran baran baran.
Evet. Arkadaşlar, bu güzel eser tüm gönül dostlarına gelsin. Evet.
Konuşmam bu kadar.
Evet. İbo dayı, seni dinliyoruz. Buyur.
Kanadı kırılmış bir martı gibi dalgalar ile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılan bir sandal gibi bir sağa bir sola savruluyorum. İşte ben burada bu hallerdeyim. Artık sensizliğin son demindeyim. İşte ben burada bu hallerdeyim. Artık sensizliğin son demindeyim. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Gel artık ne olur can veriyorum. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Gel artık ne olur can veriyorum. Kapat.